Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda değişik bir şey yapalım istedik. Ofisimizden Anıl arkadaşımla beraber, ki Anıl da burada, birlikte bir arkadaşlarımızla organizasyon yaptık.
Merhaba.
Kendi çapımızda oturalım dedik, bir kafede oturalım, sohbet edelim. Bununla ilgili de hemen Antalya'nın işte Muratpaşa Belediyesi'ne çok yakın. Şu sağ taraf görüyorsunuz Muratpaşa Belediyesi. Tarif etmek gerekirse burayı, şurası da Beyaz Dünya olarak bilinen iş merkezi, kavşağı.
Beyaz Dünya Kavşağı diye geçiyor orası Ercan Bey. Evet.
Evet. Nobler Cafe'ye geldik. Anıl Bey burayı bana çok methetti. Dedi burada çok keyif alıyorum.
Ama geçen siz de geldiniz buraya. Nasıl Ercan Bey?
Süper.
Değil mi? Böyle çok rahat oturup kahvenizi içeceğiniz, gayet keyif aldığımız bir yer burası.
Süper. Evet. İçerisinde zaten gezeriz birazdan.
Tabii içeride gezeriz.
Çok böyle güzel yerler var.
İçeride de evet.
Özellikle şu bambulu yer benim çok hoşuma gitti.
Bam burası. Benim en sevdiğim yer orası. Keyifli.
İçeride arkadaşlarımızı fazla bekletmeyelim istersen.
Tabii, tabii Ercan Bey.
Hemen geçelim.
Emlakla ilgili fikir alışverişi yapacağız bugün.
Evet.
Geçelim içeriye.
Evet arkadaşlar merhaba.
Evet. Mikrofon Derviş Bey'de.
Evet.
Buyurun efendim.
Merhabalar. Bugün çok yakın arkadaşımızın mekanındayız. Benim eşimin çok yakın arkadaşı Nilüfer. Nilüfer buraya çok emek harcadı. Çok çaba harcadı. Ve geri dönüşünü sanırım alıyor artık. Sistem yürüyor. Anıl da burada bol bol kahve içiyor.
Evet.
Değil mi?
Bu da Rexiye'miz.
Aynen.
Bir de Rex var orada.
Rex.
Rex'i de gösterelim.
Rex, evet. Rex mi, Rexiye mi?
Rex.
Rex.
Rexiye. Ha.
Ha.
Evet, Rexiye.
Rex. <laughs>
Evet.
Ya o zaman şöyle bir şey yapalım mı?
Öyle.
Kafeyi şöyle genel olarak bize bir gezdirir misin?
Tabii ben <laughs> bildiğim kadarıyla aynen.
Derviş Bey siz konuşun.
Evet.
Rexi'yi de gösterelim.
Burada evet güzel kruvasanlarımız var. Çikolatalı cookie'lerimiz var. Çok güzel içeceklerimiz var. Taze bir sürü pastalar var burada. Termoslarımız var. Çok güzel markalar. Bu evet yine başka bir markanın termosları. Bu Smeg çok ünlü bir kahve makinesi markası.
Kahve fincanı.
Yine orada çok güzel kahvelerimiz var.
Evet.
Movenpick dondurmamız var burada. Evet.
Dondurma azalmış mevsimden itibaren.
Evet, dondurma evet mevsiminden dolayı. Aynen. Ve bu tarafa doğru bahçeye doğru gidiyoruz.
Tezgah da çok temiz.
Evet. Evet.
Derviş Bey, siz burayı gezdiniz güzelce.
Çok güzel bir arka fon var orada. Yosunlardan yapılmış.
Sadece benim keyifle sunmak istediğim burada bir bölge var.
Bahçe mi?
Orada evet,
Aa,
Bunlar gerçek
bahçe bölgesi.
tamam.
gerçek yosun mu?
Gerçek mi?
Gerçek bunlar, evet.
Değil mi? Gerçek mi?
Gerçek gerçek.
Gerçek değildir ya, zannetmiyorum.
Aa,
Gerçek bunlar.
Aa, gerçek mi? Kurutulmuş mu? Aa, çok güzel.
süper.
Harika. Evet.
This whole love story started with a cup of coffee.
Evet. Aynen.
Bunun Türkçesini de yazarız.
Hoş. Aynen.
<laughs>
Derviş Bey, dediğim gibi burayı ben sunmak istiyorum.
Anıl, ha burayı Anıl gezdiriyor.
Sebebi ise siz de alalım böyle Derviş Bey.
Tamam.
Evet.
Ha, beni de mi alacağız?
Siz de gelin.
Evet.
Bana lütfen açık olun. Böyle bir yer var mı? Ben Antalya'da yaklaşık 10 yıldır ben buradayım.
Ha, çok bohem.
Şöyle ön dizayn, içeri girdik ve şöyle bir bahçesi olan bana bir tane bir yer gösterin.
Evet. Evet, çok yeşil.
Diyorsunuz ya niye buraya gelip burada kahve?
Ha.
Buyurun.
Evet.
Oturun şöyle.
Ha.
Yeşillik.
Evet.
Şunlar geçen öğrendim.
Yeşil.
Ben de çok hoşuma gidiyor bu çiçekler de. Bunlar ne dedim de İngiliz bambusuymuş bunlar.
Ne adı? Ha, İngiliz bambusu.
Evet, İngiliz bambusu.
Ha, bak bunu bilmiyordum.
Evet. Bakın Derviş Bey gözünü alamıyor şu anda arka bahçede.
Ama evet.
Evet.
Şaşırdı kaldı.
Burası ilk açıldığında bu kadar yeşil değildi. Bunlar bayağı büyümüş demek ki.
Burası, şimdi ben bu kafeden önceki zamanı da biliyorum. Ben hemen şu arkada oturuyordum.
Hı hı.
Burası atıl. İnsanların burayla hiçbir şey, iş olmaz vesaire dediği bir bölgeydi. Burası çöplüktü açıkçası. Burayı aldılar, güzelce temizlediler, çiçekleri ektiler. Bunlar küçüktü.
Evet, evet.
Şimdi büyüdü, her tarafı kapladı.
Evet. Tabii şöyle bir o dönüşüme olan güven, inanç, sabır, işletmecilik bilgisi. Nilüfer çok uzun süre çünkü çok büyük bir markanın müdürü olarak çalışmıştı.
Evet.
Kahve bilgisi olarak çok donanımlıydı. Ondan sonra eşi şef garson filan, yani o bilgi de ona da akmıştır muhtemelen. Ne bileyim hep özenli ürünlerin seçilmesi. Orada mesela çok güzel avizeler var. Atmosferi çok inanılmaz tamamlamış mesela.
Tabii. Evet.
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 Fazla da şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar da içeride.
Aha.
Orada bir
Evet.
Onları da bekletmeyelim.
konuşmamızı yapalım.
Bahçemize burası bayağı keyifli.
Aynen.
Burası bir de burada bizim kedilerimiz var burada da.
Baya baya keyifli. Burada da baya evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 masa var.
Yani şunu
Ya burada bir 20 kişilik
tabii.
oturma alanı ve ne bileyim toplantı yapılabilir, sunum yapılabilir. Hani çok
Evet.
Bir de inanılmaz derecede şunu da tırnak içinde söyleyeyim ben size, hayvan dostu bir kafe burası.
güzel bir alan.
Evet.
Köpeklerin, kedilerin rahatça yaşayıp girebildiği.
Tabii içeride gezebiliyor, görüyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Burada var.
O çok güzel.
Tabii gıdayla teması yok. Bahçededir, dışarıdadır ama gayet keyifli bir yer.
Aynen, aynen. Hı.
Buyurun.
Değişik bitkiler var. Şu ne bileyim arkadaki yaprak falan ilk defa görüyorum.
Evet.
Benim anneannem olsa ona şey derdi şimdi, kanyara dedim.
Hı hı.
Her gördüğü büyük yaprağı kanyara dedim.
Aynen.
Gökhan Hanım, nasıl buldunuz kafeyi?
Mekan gayet güzel, konforlu. Bizler tatlıyı çok sevdiğimiz için geldik, muhabbet ediyoruz. Tatlılara bakacağız. Reality World Center ailesi olarak herkese selamlar.
Teşekkürler.
Çok güzel. Arkadaşlara da teşekkür ederim. Burada toplanılmış.
Evet.
Reality World camiası olarak mutluyuz. Center.
Evet, Nilüfer Hanım, nasıl buldunuz?
Merhabalar Ercan Bey, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Güzel bir sohbet bu. Arkadaşlarımızla birlikte. Belki ara ara bunu da daha da yoğunlaştırabiliriz. Neden olmasın?
Tamam, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ortamı nasıl buldunuz?
Ortam güzel. Hem nezih.
Bahçeyi gördünüz mü?
Oraya gideceğiz zaten. Ama şuraya bir oturalım da yerimizi kaptırmayalım dedik.
Hı hı. Biz bir kısa çekim yaptık. Siz de gezin. Bambu ağaçlarıyla bezenmiş güzel bir bahçe var arkada. Oturma yeri.
Uzaktan gördüm zaten.
Açık hava.
Biz burada tatlı seçimi yapıyoruz.
Hı hı.
Tatlarımız güzel. Ama kararsız kaldık. Cheesecake mi denesek bilemedik. San Sebastian da çok hoş görünüyor.
Evet.
Bakacağız.
Peki, afiyet olsun şimdiden.
Teşekkürler.
Biz filtre kahve içiyoruz. Bu grup böyle filtre kahveciyiz. Buranın kahvesi çok güzel, tavsiye ederiz.
Ortamımız çok güzel, mekan çok şık. Bence mutlaka denenmesi gereken bir yer. Gelecek arkadaşların burada mutlu dakikalar geçireceğini düşünüyorum.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tavsiye ediyorum.
Peki.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Pardon Anıl Bey, siz bir şey söylediniz. Bu Rex'le ilgili mi?
Ercan Bey, sizi aşkıma tanıştıracağım ben.
Rexi'ye mi?
Abi Rexiye. Ben de Rex diye ilkten anlamıştım da dişi olduğu için Rexiye diyorlar buna.
Ha. Hı.
Bu şu gözlerinin güzelliğine bakar mı?
Ya evet ya.
Bakın, bakın.
Bak nasıl bakıyor.
Şimdi ben bunu seveceğim.
Hı hı.
Böyle. Tamam. Bu dünyanın en tatlısı. En güzeli. Değil mi?
Sen de bir şey söylemek ister misin Rexi'ye?
Rexiye?
Yalan mı?
Tamam, tamam. O bir şey söylemek istemiyor.
Tamam.
Evet, Nobler Cafe'yi çok seviyoruz. Beğenerek geldiğimiz güzel bir mekan. Her ne kadar masamız alınmış olsa da diğer müşteriler, misafirler tarafından biz burası da güzel.
Efendim, sizin devamlı bir masanız mı var burada?
Devamlı burası benim ofisim.
Evet.
Şurası da çalışma masamdı. Yan masam, Anıl Bey'in aldığı masa benim çalışma masamdı.
Şurası. <laughs> Aldım.
Maalesef şimdi çalışma masam yok. Bugün ofiste geçireceğim zamanımı.
Tamam.
Sizlere afiyet olsun.
Akif abi.
Efendim buyurun.
<laughs> Nasılsın abi?
Sağ ol, çok iyiyim.
Keyifler nasıl?
Çok şükür. Sende nasıl keyifler?
İyi abi, çok sağ ol. Bu mekana getirdi bizi Anıl. Ne düşünüyorsun?
Evet, çok güzel bir mekan. Nefis, nezih bir ortam var.
Evet.
Çok güzel bir bahçesi var. Güzel yiyecekleri var. Evet.
Bizi izleyenlere bir mesajın var mı abi?
Herkesin gönlünce tüm dilekleri yerine gelsin.
Teşekkür ederim.
Sağlık ve huzur içinde olsunlar.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ediyorum.